Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Dünyanın farklı yollardan kastım, dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. İngiltere satıyor, Fransa satıyor, Rusya satıyor her yerden bunu temin mümkün ve bunun içinde bize sinyal çakanlar var. E biliyorsunuz şeyde Madrid'de Sayın Biden'la yaptığımız görüşmede o da elinden gelen her türlü desteği vereceğini söyledi. F-16'lar konusunda olumlu bir yaklaşımda bulundu. Ve Cumhuriyetçiler destek vermiyor gibi de bir imada bulundu. Sonra Dışişleri Bakanım yine Cumhuriyetçilerden yetkili bir zatla Bulgaristan'da bir görüşme yaptılar. Ve Cumhuriyetçilerin bu konuda desteğini istediklerini kendilerine ifade ettiler. Onlar da yani biz de Cumhuriyetçiler olarak gerekli olan desteği Türkiye'ye verebileceklerini söylediler. Temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Yani farklı yollardan kastım. Dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. İngiltere satıyor, Fransa satıyor, Rusya satıyor her yerden. Bunu temin mümkün. Ve bunun için de bize sinyal çakanlar var. Değerli arkadaşlar, bu zat yaşta üst düzey yönetici olduğu ABD tarafından filan da tescil edilmiş olan bir zat. Adalet Bakanlığı'ndan, Milli Eğitim Bakanlığı'na varıncaya kadar bu görevleri ifa etmiş olan birisi. Ve bizim de gerek istihbarat, gerek İçişleri Bakanlığımız aramadaydılar ve sonunda yakaladılar. Ee, bugün de yargıya sevgi yapıldı. Ve bu sevkinden sonra da gereğini zaten yargı yapacaktır. Tabi işte ilgili dünyada en kararlı, en geniş operasyonları yürüten Milli İstihbaratımız oldu. İçişleri Bakanlığımız bugüne kadar oldu. Hatta hatta Silahlı Kuvvetlerimiz oldu. Yani batı yağışla ilgili sağlıklı bir bugüne kadar operasyonu mücadelesi olmadı. Sadece bu işin lafını yapıyorlar. Yaptıkları başka herhangi bir şey yok. Şimdi tabii yargının bugün vereceği kararı bekliyoruz. O karar da atılacak adımlar için aslında ciddi manada zannediyorum bir mesaj olacaktır. Ee, bu kararlılığımız sınır içi, sınır dışı devam ediyor. Temenni ediyorum ki DAEŞ'te olan bu mücadeledeki kararlılığımızı dünya almış. <laughs> Arkadaşlar SDG konusunda maalesef Amerika'nın bugüne kadar attığı yanlış adımlar devam ediyor. Tabi adını da dikkat ederseniz Suriye Demokratik Güçleri olarak koyuyorlar. Yani bu bir kamuflajdır. Maalesef Amerika bu terör örgütlerine binlerce tır, araç, gereç, mühimmat bugüne kadar hep gönderdi. Ve hala da gönderiyor. Tabii sadece Suriye'deki koalisyon güçleriyle yaptıkları ortak çalışma değil, aynı şeyleri maalesef Irak'ta da yaptılar. Hala da yapmaya devam ediyorlar. Ve bu silah, mühimmat, araç, gereç desteklerinin yanında sizin de ifade ettiğiniz gibi eğitim noktasında da ciddi eğitim desteği de veriyorlar. Dün akşam işte uçakta gelirken arkadaşlara da söyledim. Yani Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda eğer Sayın Başkanla bir görüşme fırsatı bulursak orada da bu konuyu kendileriyle tekrar görüş. Efendim İngiltere'den bir haber geldi. Önce, İngiltere'den, Zavet, sizin İngiltere haber şey açılışlar geldi. Önceki müzakeremizle biraz kendimizi değiştirdik. de bu konuda taze mesajların doğrultusuna olarak maksatlı olarak iktisatlardan almak istiyoruz. Bir de bu kapsamlı bir ziyaretimiz olacak. Yani ben tabii taziye mesajımızı sosyal medyadan gönderdik. Tabii bizim de programlar vesaire var. Eğer programlar el verirse merasime katılmayı düşünüyorum. Ama bütün mesele bizim de kendi programlarımızla beraber bunu denk getirebilmek. Çünkü tanımadığım birisi değil. Kendisini tanıyorum. Ve Buckingham Sarayı'nda da iki kez görüşmemiz oldu. Temenni ederim ki fırsat bulursak biz de bu merasimde bulunmak isteriz. Başkan Joe Biden'ın 2016'a düşen en kesik bir yasa tasarısına HSE'nin bu yöntemleri kullandı. Bunu da fena ne düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz şeyde Madrid'de Sayın Biden'la yaptığımız görüşmede o da elinden gelen her türlü desteği vereceğini söyledi. F-16'lar konusunda olumlu bir yaklaşımda bulundu ve cumhuriyetçiler destek vermiyor gibi de bir imada bulundu. Sonra Dışişleri Bakanım yine cumhuriyetçilerden yetkili bir zatla Bulgaristan'da bir görüşme yaptılar ve cumhuriyetçilerin bu konuda desteğini istediklerini kendilerine ifade ettiler. Onlar da yani biz de cumhuriyetçiler olarak gerekli olan desteği Türkiye'ye verebileceklerini söylediler. E, temenni ediyorum ki bu ilişkide Amerika bizi farklı yollara sevk etmesin. Yani farklı yollardan kastım. Dünyada savaş uçaklarını satan yer sadece Amerika değil. İngiltere satıyor, Fransa satıyor, Rusya satıyor her yerden bunu temin mümkün ve bunun için de bize sinyal çakanlar var.